Değerli arkadaşlarım, şimdi sıra geldi bu Altay tankına. İzin verirseniz bu Altay tankı ile ilgili bir bakalım. Kim yalan söylüyor, kim doğruları söylüyor, hep beraber izleyelim. Değil mi? İzleyelim. Peki. Evet.
Sattınız diyor. Ne satması ya? Yalan söyleme. Burası BMC'ye ne yapıldı? Sattınız diyor. Ne satması ya? Yalan söyleme. Burası BMC'ye ne yapıldı? Kiralandı.
Şimdi devlet bana burayı sana veriyorum, ben çekip gidiyorum, bana kira ver demiyor. Böyle dese kira koyacak. Ben benimle beraber yapacağım bir şeye niye ayrıyete kira vereyim? O da benimle kullanacak.
Erdoğan şunu söylüyor. Haklıya haklı, haklıya haklı. Fabrikanın Katarlı yatırımcılara satışı gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Doğru. Bu doğru. Çünkü bedava verildi. Satış olsa para alacaklar karşı. 1 lira bile, 1 dolar bile, 1 sent bile, 1 kuruş bile alınmadı. Bedava verildi oraya. O nedenle biz tank palet fabrikası peşkeş çekildi diyoruz.
Fırtına obüsleri burada üretiliyor. Ve gene yalan. Yok böyle bir şey. Arifiye'deki bu fabrikamızda fırtına obüsü üretimi ve entegrasyonu çalışmaları yürütülmektedir. Bu fabrikamızda 2016 yılına kadar 280 fırtına obüsü üretilerek Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hizmetine verildi. Ya orası bir tamir bakım atölyesiydi. Ama bitmiş tükenmiş bir konumda. Ülkemizde tırtıllı araçlara ait palet ve askı donanımlarının tasarım, imalatı ve bununla ilgili yenilemesi konusundaki en önemli entegre tesis buradadır. Bunun yanında fabrikamızda kamu ve sivil kuruluşların optik sistem ihtiyaçlarını tasarlayan bir atölyede yine buradadır. Fabrikamızda yıllarca çeşitli modellerdeki tanklarımızın, obüslerimizin modernizasyonları, mekanik ve elektronik kalibrasyon hizmetleri yapılmıştır. Ayrıca Altay tankımızın üretimini de burada yapmayı inşallah planlıyoruz.
Savunma Sanayi Başkanlığı bir tweet atıyor. İlk Altay tankı 18 ay sonra Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek, hayırlı olsun. Nerede tank? Ay nerede tank? 18 ay sonra teslim edilecek. Ya bari bir oyuncak tank alsalar. Bari bir oyuncak tank alsalar. Nerede bu tank?
Altay tankını seri üretim aşamasına getirdi. Buradan Altay'ı bir defa inşallah 2023'ün başında orduya teslim törenini yapacağız.
Gayrimilliler bizim milliyetçilik damarımıza dokunuyor. O tank palet fabrikasını söke söke Katarlardan alıp şanlı ordumuza verecek. Evet arkadaşlar. Hayatımda bu kadar bir söylediği diğerini tutmayan ve 180 derece farklı şeyler söyleyen bir kişiyle karşılaşıyorum. Bunu size izlettiğim için de özür dilerim. Aslında buna değmez. Çünkü biliyoruz, niteliğini de biliyoruz, kişiliğini de biliyoruz. Ama milletimiz gerçeği öğrensin diye bunu söyledim. Bir şey daha ifade edeyim. Ne demek tank palet fabrikası? Niçin tank palet fabrikası üzerinde bu kadar duruyoruz? Bakınız, Türkiye'nin tank yapma kapasitesi var. 2007 yılında Türkiye tank yapmak için düğmeye basıyor ve ihaleye açıyor. 2007 yılında 495 milyon dolara bir firma tank yapmak için sözleşmeyi imzalıyor. 2007. 495 milyon doları tabii tank üretirken program yapıyor. Diyor ki tankın topunu kim yapacak? Gidiyor Makina Kimya Enstitüsü'nün kapısını çalıyor. Diyor ki sen 120 milimetrelik L55 modeli top yapabilir misin? Yaparım diyor. İmzalar tamam. Demek ki tankın topunu Makina Kimya Endüstrisi Kurumu yapacak, parasını ödeyecek. Başka? Tankın zırhı var. Zırh da yapılması lazım. Gidiyor Roketsan'a. Diyor ki tankın zırhını yapabilir misin? Yapabiliriz diyor. Protokol, anlaşma, tamam. Tankın zırhı da yapılıyor. Başka? Atış kontrol sistemleri var.
Hedefi vurması lazım. Elektronik olması lazım. Gidiyor Aselsan'a. Atış kontrol sistemlerini yapabilir misin diyor. Yaparız diyor. Oturup bir anlaşma imzalıyorlar. Onun da bedelini ödeyeceğim. Nereden? 495 milyon dolardan tek tek kimin ne yapacağını belirliyor. Sonra tankın palet ve askı donanımları var. Onu da diyor ki Arifiye'deki tank palet fabrikasına yapacağım. Oturacağız, anlaşacağız. Yapar mısın? Yaparım diyor. Başka tankın motoru en önemli şey. Onun da anlaşması yapılıyor. Ve değerli arkadaşlarım, 2007'de ilk ihale yapılıyor. 6,5 yıl sonra 2014 yılında 5 tane Altay tankı üretiliyor. 2007'de sözleşme, bu firmalardan gerekli bütün donanımlar satın alınıyor, bedelleri dolar olarak ödeniyor ve 5 tane tip Altay tankı üretiliyor. Üretildi ama bu Altay tankları ordunun istediği niteliğe sahip mi değil mi? Bunun üzerine Şerefli Koçhisar'daki atış bölgesine bu 5 tank götürülüyor. Şerefli Koçhisar'da hedefler konuyor, tanklar hedefleri vuruyor. Hepsi başarılı. Dolayısıyla Türkiye artık tank seri üretimine başlayacak noktaya geliyor. Ne zaman? 2014 yılında. Ama Erdoğan bunu istemiyor. Dikkatinizi çekerim. Erdoğan bunu istemiyor. Tank üretilmesini istemiyor. Ne yapıyor? Yeni ihale açacağım diyor. Kime vereceğim? BMC'ye vereceğim diyor. Ethem Sancak'a. Ethem Sancak diyor ki ya kardeşim benim tankla ne işim var? Param yok en azından. Fabrikam yok. Arsam yok. Olağanüstü teşvikleri olan bir genelge, daha doğrusu bir karar çıkarıyorlar. Çıkarıyorlar da yapamıyor ki. Bir de sana diyor Talip Öztürk diye bizim bir yakınımız var. Onu da yanına vereceğim diyor. Beraber bu ihaleyi alın diyor. İhaleyi alıyorlar. Param yok. Para Katarlılarda var diyor. Onlar da verirse biz bu işi hallederiz. Peki Katarlılar para veriyor mu? Vermiyorlar. 5 kuruş bile vermiyorlar. 5 kuruş. Sayın Bahçeli sen de dinle. 5 kuruş bile vermiyorlar. 5 kuruş vermiyorlar.
2018'de yani 2014'te seri üretime geçilecekken 4 yıl bekliyorlar tank üretilmesin diye. 2018'de BMC'ye diyorlar ki sen kazandın ihaleyi, gel al diyorlar. Ve Nurettin Canikli, dönemin Milli Savunma Bakanı, diyor ki tank seri üretimine 2019 sonu veya 2020 başında geçeceğiz diyor. Savunma Sanayi Müsteşarı bir tweet atıyor o da. 9 Kasım 2018'de. BMC ile Altay tankının üretimi için sözleşmeyi imzaladık. İlk Altay tankı 18 ay sonra, yani 9 Mayıs 2020 Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek. Ortada tank yok. Arkadaşlarımız Milli Savunma Bakanlığı bütçesinde soruyorlar. Neden zamanında yapmadınız diye. Neden doğru dürüst ihale yapmadınız diye. Efendim ordumuzun tanka çok iyi acil ihtiyacı var. Bir an önce bu ihalenin verilmesi lazımdı. 2014'te yaptınız. Bu temel bir milli güvenlik sorunudur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne tank yaptırmamak için yapılan bir girişimdir. Ve bunun bir numaralı aktörü de Recep Tayyip Erdoğan'dır. İkinci aktörü de Devlet Bahçeli'dir. Hadi üretmedi diyelim. Yapamıyorum dedi. Ne olması lazım? İhaleyi kazanan ikinci sıradaki kişiye verilmesi lazım. Vermediler. Şimdi ne yaptılar? Tosyalı'ya hisseleri sattılar. Hayatımda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zarar verecek bu kadar büyük bir olaya ilk kez tanık oluyorum. O nedenle tank üzerinde duruyoruz. Bir devletin tank üretmemesi için devleti yönetenlerin özel çaba harcaması ne demektir? Egemen güçler tarafından teslim alınması demektir. Tank üretmeyeceksin diyor. İhale yapmayacaksın diyor. Ama ihale yapıyorsan göstermelik milleti kandırmak için bu işte hiç ilgisi olmayan bir adama ver diyor. Oyalasın seni diyor. Ağrıma giden ne? Milli Savunma Bakanı'nın bütün bu olayların tanığı olmasıdır ve sesini çıkarmamasıdır. O nedenle diyoruz, bizim iktidara ihtiyacımız var. Bizim iktidara mecburiyetimiz var. Şanlı ordumuza bu fabrikayı alacağız ve teslim edeceğiz.
Şimdi Erdoğan'a sesleniyorum. Eğer yürekli birisiysen, artı namuslu birisiysen, benim önüme kim yalan söylüyor, kim yalan söylemiyor. Senin istediğin televizyonda çıkalım, tank paleti tartışalım. Yüreğin varsa, cesaretin varsa ve namuslu adamsan.